Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Hepinize selamlar tekrardan. Bugün gülelim ya. Bu gece bizim gecemiz olsun. Üstümüze sekizler dokuzlar aksın ulan. Bu adam bugün batmayacak ya. Bu yayında bugün kazanıyoruz. sekiz olan dokuza. E o zaman ver gel. Lütfen bir tane sekiz ver lütfen. Bir sekiz ver. Lan dokuza göndereceğiz. Şu sarıyı göreyim lan. Şu sarıyı göreyim. Info. Geçti de bana. Tak. Tak. Tak tak tak. Ver lan lan ver lan. Ne sikerim senin demirci.
Sen çok şanslısın. Neden? Bir kere beynin yok.
Seni. Heyecanı bu. Hatırı sekiz bastık bir tane. Bir adet. Dün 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 dün.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the
Dostlar, bugün yoksa bu dokuz artısı alıyor muyuz? Bugün kaybetmiyoruz. Bugün winner günümüz. Geç.
Bu adam basıyor. Basıyor. Basıyor lan. Sarıyı görmek istiyorum. Sarıyı görmek istiyorum. Gelmedi. Gelmedi herhalde.
I'm walking alone, the streets are empty.
Tolga dört G B var. Hepsini harcayayım mı?
The only thing I can see is my own silhouette.
Ona göre bir şey yapacağım.
Getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
dokuz Golden Snake. Server'cı ikinci. Bir dostum demiş ki dokuz geçerse soyunurum.
We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Soyun lan! Soyun lan! Ah ah.
Feel like a dynamite, ready to
E o zaman Ver, gel. Yapma, yapma.
Devil in a red dress. Call nine, you know I hate to confess. Bang, bang, got my hand, bang.
Virtüöz. Orkestra şefi. Şov yaptı. Yine büyük oynadı. Anfield onu alkışlıyor. O Anfield'ı alkışlıyor.
Canın sağ olsun be Cihan abi. Allah'ım iteme bak. Dostlar, ne olursa olsun, yansın veya geçsin. Geçti. Spamlıyoruz. Bakalım ne olacak. Bakalım güleceğiz mi? Geçti, geldi. Geçmiş olsun gibi eşek şakaları yapmayın lütfen, rica ediyorum. Anlaşılıyor. E o zaman ver, gel lan. Lütfen gel, lütfen gel de yıkayayım buranın amcığına koyayım. Gel de buranın amcığına koyayım. Geçti be! Ha! Geçti be! Bu geç! Siktir! Lan geçti be! Ha! Ha! Ha!
Lan! Buna koyarım lan! <laughs> Allah'ım ne oluyor? Ne oluyor? Of of. Dur. Tolga sende mi? Aytucuğum Tolga'nın Tolga'nın. Ben soyundum olur mu? Taktım bir anda. Ne geçti? dokuz hatret bastık. Lan Tolga Felis'te de öpüyoruz. Şimdi Rise'da da millet öpecek. <laughs> iki buçuk K A P ol demiş. <laughs> Kullanmıyorum. Bilmiyorum da zaten bu arada. Haydi oynayalım gel.
Hadi gidelim.
Mail mail maile döndü bu. Vay amına koyayım.
Direkt S P K'da. Bıçak atsana. Bıçak at, bıçak at, bıçak at. Debe malisi o adam şu an ölür.
Öldü öldü.
Direkt patla ölür o.
Düzden kaç vurdu? iki bin yüz.
Anladım abi. Devam.
Dostlar öyle demeyin. Bunlar farmcı ama. Bu adamların çarında item yoktur. Kankam ben burada bir tur oynuyorum. Mesela şu, şu okçu dostuma ne vuracağım mesela?
Sen oyna, ben yaklaşacağım sana.
Ananı sikeyim tek yedi.
Sıkıntı yok. Alacağım tekini.
E bu da öldü.
Çıkma, çıkma, çıkma.
Tam çıkmıyorum.
Tamam. Kafan torlu da atmadım onu da hatta. Kanka Zozo'ya yaklaş.
Aa yanımda biri var lan.
Bak, dön Malis attım sadece. Yaklaş Zoza. Devesi düştü. Fullemiş olay. Hemen yanındaki de torlu. Al- Aldım ben kürünü. Ben kendi kürümü almadım. Devam atmadı. Devam F iki oyna. F iki oyna. F iki oyna. Malis'i geldi şimdi. Patla kanka full. Çok güzel kür aldı çocuk. Sağdaki Asas'a flight'ın var mı?
Okey.
Bekle iki saniye.
Ee, şu an dört saniye. Evet bekle.
Evet. Hazır.
Hazır.
Dön Asas'a. D B'si düştü.
Döndüm yanındakine. Var mı skill'im?
Dön Malis'te. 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 Malis'te.
Bana doğru dönüyorsun. Hazır, yaklaş bana doğru. Gel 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 gel. Yaklaş Priest'e. Kürün üstüne debeli. Vur tek attın.
Skillim yok da ölecek.
Ölecek ölecek.
Öldü. Şu tepeden atlayacağım. Varsa oradakine.
Rage'e yaklaş. Manasını çekecek.
Atabiliyor musun? Okey.
Çok tamam, çar çakıldı. Geldim hemen.
Sağımız da var. Kürümü attım ben.
Bir tık eser. Bir, bir tık eser. Hemen arkana dön. Dön arkana. Zoza yaklaş yaklaş.
Kürümü attım.
Aldım ben kürünü.
Evet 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 evet.
Koş sen koş sen koş sen. Zoza hazır. D B'si düştü. Hemen arkasındaki Lusa solunda okçu. Okçuya koş. Alma kürünü, ben aldım. Devam et.
Okey. O kaçar. Arkadaki Priest'i Paris Paris atarsan bir deneyelim ya şu Priest'i.
Mali Vexir'ine hazır.
Evet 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 evet.
Sağında dön D B'si. Var D B'li vur. Hemen arkanda Tekinoğlu.
Arkamda bir tane daha geliyor.
Yaklaş Malis'le. Vur Malis'le o da kanka. Ben sana tekini alırım, çıkma. Hemen yaklaş o. Bekle bir saniye, skill barında şey yok. Hemen şunu koymam lazım. Tamam. Solundaki Zoza dön. D B'si düştü. Vur. Aldım ben senin kürünü. Çıkma. Hemen yanındaki Rachel'a devam et.
En arkada, arkadakini atabiliyor musun?
Malis'e şu devam et ona Rage'e. Manasını da çektim. Onun heal alamayacak. Öldü.
Çok kalabalık, çok kalabalık, çok kalabalık.
Çık geri. Aldım kürünü. Aldım kürünü. Durma. Vexir'in hazır ol. Arkandan gelen işaret hazır.
Evet.
Dön. Vur. Vur. Çık sonra. Vur çık sonra. Aldım ben tekini. Çıkmaya devam et.
Ben kürümü atacağım. Sen kendin.
Kürünü al. Arkandan gelen Queen'e hazır. Dön. Malis'le. Vur. Aldım kürünü. Çıkma. Çıkma. Aldım kürünü. Hemen sağında sab verdim. Ee, bana doğru geri çıksana. Bana doğru geri çık. Aldım ben senin tekini. Çıkmaya devam et.
Evet.
Al kürünü. Ben de kürümü aldım. Hemen arkandan gelen en soldaki Tekinoğlu. Yaklaş. Şimdi D B'li. Vur çık kankam. Aldım kürünü. Aldım kürünü, durma. Tekini de aldım. Tekini de aldım. Ölmeyeceksin. Aldım tekini. Arkandan gelen parti başkanı dön.
Evet.
Malis'le. Vur Malis'le. Al onu çık. Al onu çık. Aldım tekini. Uza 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 uza.
Okey, bir daha vereyim, bir daha vurayım mı? Bekle.
Kanka hayır hayır hayır. Okçu var kafamda. Çıkmaya devam et. Şimdi Zoza hazır. Dön. D B'si düştü. Vur çık. Vur çık. Aldım onu. Aldım onu çık. Aldım onu çık. Hemen devam et. Çıkmaya devam et. Çıkmaya devam et. Ben arkana bir sab ver.
Ah!
Kaldırayım da seni. Hemen.
Yanlış skill attım ya.
Ton atamayacak. Ton atamayacak. Ton atamayacak. Vur çık. Kankam. Neyse attırmadım. Tamam. Direkt ölür.
Öldü öldü.
Neutrogena yaklaş. Şimdi de vur D B'li. Hemen aldım ben senin teklini. Çıkma. Çıkma. Aldım teklini. Devam et Priest'e. Aldım kürünü de. Hemen Roadles'e yaklaş. Malis uzatabilirsem.
Ben o adamı öldü diye bıraktım lan.
Yetmiyor. Minnak yaklaş.
Ee, evet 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 evet.
İçeride evet D B'si düştü. Al çık, aldım kürünü. Aldım kürünü, aldım tekini de.
Hı hı.
Harikasın.
Sen durma.
Çık çık. Bırak iptal. Scarlet yaklaş parti başkanına.
Hı hı.
İp aldım tekini kankam, öleceğim vursa.
Eyvah.
Yemez.
Ulan ben iptali
Çünkü
Abi D C giriyorlar mı bizimkiler? D C girmiyorlar ki adamlar. Tarıyorum bu arada. Siliyorum orayı sürekli. Z'yi siliyorum bu arada sürekli. Fullledim ben burayı bir tur. Viz öldü. Ölme. Z, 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 Z. Z'ni siliyorum. Z'ni siliyorum. Hepsini siliyorum. İstediğinize vurun. İstediğinize vurun. Bir parazitli bu arada. Şimdi Torlu. Bizden yine bir öldü. Abi net kazanabiliriz biliyor musunuz? Bak şakası söylüyorum, kazanabiliriz ya. Ortadaki birli mage. Ben öleceğim.
Selamünaleyküm.
Abi adam orada ölüyor ki. Alo geri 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 geri. Kim var? İki kişiyiz burada. Üç kişiyiz bu arada. Dört olduk. Ok Viz, e, seni yönlendirme gideceğin kişi koşarsın. Tamam mı kankam direkt?
Ses geliyor mu benim?
Gelen yoksa deneyelim. Go dostlar.
Var var, ben varım yani.
Tamam, gelen yok sanırım. Bir asistimiz var D C'de. Bir magemiz var. Diğer arkadaşın sesini alamadım. Haydi go, yapacak bir şey yok.
Varıyor.
Var, The Godfather geliyor sanırım. Bekleyin bir atsanıza kendinizi geri dostlar. Ama o monuyu alırlarsa bitecek. Biraz hızlı olmamız lazım. Hemen en soldaki bire yüklensen. En soldaki bire vur. En soldaki bire vur. Fullledim. İçin subside. Dikkat. Godfather tek. Z vur. Evet bire vur. bire vur. bire bire bire. Ölecek ölecek. Z Z Z Z Z Z. Yeni bire vur. Yeni bir yüklen. Salma biri. Salma biri. Hemen sandık Yakobo'ya dön. Vur. Yakoru'ya vur. Yakoru. Not tek. Ne oluyor oğlum bizim parti? Bir parti arkada asistler kesiyor ki. Abi dön arkana direkt. En arkaya dön. En arkaya kesiyorsun. En arkaya dön vur. Asısa vur. Bir K. Hemen dön içinize vur. İçinize vur. Yapacak bir şey yok. İçinize vur. Z Z Z. Yemin ediyorum alabiliriz ya. Şu arkada geliyor. Meşleri kesiyor. Meşler çıkmasın abi gerekirse. Geride durun. Yakarıyor vur. Yakarıyor vur. Salma. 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 Ölür. Salma. Salma. Hemen dön Z yeni bire vur. Yeni bire vur. Yeni bire vur. Yeni bire vur. Salma. Salma yeni bire vur. Salma. Hemen Z en soldaki biri biri bir mecne vur. Mecne vur. Mecne vur. Mecne vur. Hemen de Yakarıyor vur sonra. Yakarıyor vur bir anda. Onu kestin. Kesemedin mi? Subside Yakarıyor vur. Fullledim. Fullledim. Bizim Escalon'un kürünü aldım. Hemen de ortadaki içe geri bire vur. Yeni bire vur. Yeni bire vur. Salma biri. Salma biri. Salma biri. İçin Torlu üzerine Z. Bire vur. Bire vur. Salma. Bir K bir K. Tara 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 tara. En soldaki bire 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 vur. Birliğe vur ortadaki monoya koşacağız. Z vur vur. Z bire bırakma. Bire bırakma. Salma bir malis. Salma. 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 İçi dön arkana Morpheus'e vur. Dön arkana Morpheus'e. Çık oradan. Çık. Çok gitme. Çok gitme. Dön şimdi Z vurmaya devam et. Bire vur. En bire vur. Salma biri. Salma. Hemen Z'nin geri bire vur. Şarapnel vurur. Tek fullledim. Godfather'ın kürünü attım durma. At kendini geri. Arkama geç. Arkama geç. Arkama geç. Torlu. Tara üzerim. Tara üzerim. Tara tara tara. Abi adam. Ölmeyin lan dostlar. Üzerimi tara. Ben ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Hel gelsin. Ölmeyeyim. Tara üzerimi. Üzerimi tara. Üzerimi tara. Tara üzerimi. Bak önünde duruyorum direkt. Tara. Tara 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 tara. Fullledim tara. Eskanor'un kürünü attım. En soldaki Yakarı'yı gördüm. Dön yüklen Yakarı'ya. Vur Yakarı'ya. Vurur paletimi. Salma salma. Fullledim. Salma. Salma salma. Torlu. Torlu. Salmıyorsun dostlar. Salma. Salma salma salma. Hemen de için geri bir salma. Bire vur. Bire vur beni. Bire vur beni. Bire vur beni. Bire vur. Salma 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 yüklen. Yüklen fullledim. Salma. Z tara. Z tara. Z tara. Birli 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 birli. Birli vur salma. Hemen Yakarı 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 yüklen. Yakarı yüklen salma Yakarı'yı. Hemen Z birli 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 vur. Birli vur. Birli vur. Z Z Z Z Z birli birli birli. En soldaki Major bak. Major birli birli yeni birli vur. Sağ, en sağındaki yeni mecbur koş. En sağındaki yeni mecbur koş. Koş birliğe koş. Birliğe koş. Z vura vura birliğe koş. Koş koş koş. Torlu. Salma birliği. Vur vur salma. Hemen sondaki yeni bir dön. Dön yeni dön dön yeni bir dön. Dön.
Dön yeni bire. Dön dön dön. Onu kestin. Salma salma. Hemen Yakarı'ya döndün. Dön bir anda Yakarı'ya. Dön bir anda Yakarı'ya vur. Yakarı'ya vur. Beni de Yakarı'ya vur. Salma Yakarı'ya beni de. Salma Yakarı'yı. Salma salma. Hemen arkana yeni bire vurdun. Yeni bire vur beni. Arkana dön yeni bire vur. Beni de. Ölmesin ölmesin. Gerek yok. Bire vur. Bire vur. Parazitli torlu. Salma biri. Salma biri. Ölecek ölecek ölecek. Z Z. Dön dek mono kes. Dön dek mono kes. Dön dek mono kes. Mono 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 mono. Seri mono. Seri mono. Seri mono. Seri mono. Seri mono beni dinle. Seri mono beni dinle. Beni beni beni. Seri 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 seri. Seri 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 seri. Seri. Al monoyu. Al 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 al. Sıkıntı yok al. Elinden gelen subside. Çık. Onu kes, monoyu kes, monoyu kes, monoyu kes, monoyu kes bırakma. Monoyu kes bırakma. Monoyu kes bırakma. Monoyu almamız lazım. Monoyu al. Al monoyu geri at kendini. Monoyu al. Monoya vur. Monoya vur. Monoya vur. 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 Vur monoyu. Vur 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 vur. En geri atacağız kendimizi. Vur. Vur çık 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 çık. Alamadık. Amına koyayım. Çık. Kal bekle, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kal. At kendini geri bekle. Dön şimdi arkaya yanıkken biraz da vur. Malis'te. Salma. Hemen at kendini geri. Arkama at kendini. Arkama at. At at at. Dön şimdi arkaya Z çevirme hazır. Vur. Z Z. Hemen at kendini tekrar geri. Bir K, bir K, bir K, bir K. Çık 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 durma çıkma. on K attım. Arkana Z tanımaya dön. Vur torlu. Dön vur torlu. En sağ çık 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 geri tek, tekrar geri. Tekrar geri. Tekrar geri. Subside'lı. Hemen sağdaki Morpheus hazır. Vur Malis'te. Soldaki yakarı gör dön yüklen yukarı. Yakarıya vur. Yakarı pariti salma. En soldaki bile, en soldaki bile, en soldaki bile. Yüklen bile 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 yüklen. Salma bile, salma bile. Hemen direkt Morpheus, Morpheus, bile bile bile. Yeni bir lever. Mayıs'ı bir K attım. Hemen dön bizim meşlerin üstüne koşuyor. Aa Mono'ya gidiyor bak. Meş Mono'ya gidiyor. En arkaya koş, en arkaya koş, en arkaya koş, en arkaya koş. En arkaya koş, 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 durma. Durma en arkaya tepe ettiklerini kes. Kes, kes, yakarıyor kes. Yakarıyor kes, kes. Dön şimdi arkası Z. Z, Z. En insanlık bir vur benimle, bir vur. Sağlam ve salma. İleri doğru vura vura koş, vura vura koş. Vura vura koş. Hemen bire vura vura, bire vura vura, bire vura vura. Bire vura vura, bire vura vura, bire vura. Evet, evet. Mecnun'a doğru koş, bire vura vura. Mecnun bile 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 bile. Vur Mayıs. elli iki. Kürlerinizi alın bir tur. Kürlerinizi al. Görünmezliklerini bas bekle. Görünmezliklerini bas bekle. Yaklaş ileri doğru. Kesiyorlar da boşa kesiyorlar. En soldaki biri deşe iki. Yaklaş bir. Hazır. Hazır. Şimdi. At deşi bir kes gel. Fullledim. Kestin. Çık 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 çık. Kalk artık üzerime gel. Hemen üzerime bir. Hemen üzerime bir vur. Hemen üzerime Godfather çek. Godfather çek yanına. Godfather çek yanına. Üzerime Z vur. Üzerime Z vur. Bire vur. Bire vur. Bire vur. Bire vur. Salma biri. Hemen ileri doğru gel. Hemen biri sal. Sal sal sal. Ölecek ölecek. Salma salma salma. Hemen yeni bir vur. Hemen yeni bir vur. Çevireceğiz bu maçı lan. Çevireceğiz lan bu maçı. Lan bu maçı çevireceğiz. Bire vur lan. Lan arkaya kaçmış olabilir mi dostlar?
Yok yok, kimse yok arkada.
Mono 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 emin misin? Bir daha bak. Mono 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 mono'ya vur.
Yok yok.
Mono'ya vur. Tam mono. Mono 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 mono. Mono mono mono. Mono'ya vur, mono'ya vur. Vur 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 vur. Gökçicim üçüncü ay. Eyvallah. Ahtamarım yirmi dördüncü ay. Gel direkt benimle. Gel yanıma. Gel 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 gel. Kal bekle. Kal içi bekle. Yaklaş ileri doğru.
Ne taso?
Nerede asas? İçimizde mi?
Çektim çektim aga çektim.
Tamam bekle. Çık geri. En geri at kendini. En geri at. En geri en geri en geri. En geri. Benim R P R'ime gelmiş. Tamam R P R'm daha var. Sıkıntı yok. Kal bekle. Burada iç içe kal bekle. İç içe kal bekle. Bekle.
Dostlar en sağdaki koş, en Yakarı'ya vuracaksan bir de iki tane vurup Yakarı'ya geçeceksin. Git bir iki tane vur. Yakarı'ya koş, solda hazır vur. Yakarı'ya yüklen, yüklen Yakarı'ya salma Paris'te. Salma, fullledim salma. Sal, at kendini geri, at kendini geri ölme. At kendini geri bir attım durma. At kendini geri kürlerinizi alacağız. Çık. Durma, durma. Godfather durma. Dön arkana Z vur şimdi birliğe vur. Hemen birliğe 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 birliğe. Fullledim. Asaslar biraz dikkat. Nova geldi bir K attım on K. on K lazım. Dön üzerime Z vur. Sıkıntı yok. Dön üzerime Z vur. Üzerime Z vur. Üzerime Z vur. Beni tankla tank tank. Önde kalacağım Z vur. Üzerime Z Z Z Z Z Z Z Z Z. Üzerime Z. Evet üzerime Z. Üzerime Z. Yakar'a yüklen ben de Malis sağlam vur. Sağlam vur Yakar'a Malis. Full salma. Fullledim içeri en soldaki bir vur. En soldaki bir benimle. En soldaki bir vur benimle. Salma. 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 Salma Malis salma. Salma Malis salma. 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 Fullledim. Salma Yakar'ı. Salma. Hemen sal. Meşleri kes. Meşleri eklendim yani. Bir anda meşleri eklendim. Bir anda meşleri eklendim. Meşleri kestim. Kes kes kes. Meşleri kes kes. Kes meşleri kes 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 kes. Onların me asas subside'ı. Kes meşleri kes. Hemen destler ben üzerime gel. Üzerime gel. At kendini geri. Eskanor çık. Çık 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 çık. Bak çık geri. Dön şimdi arkana Z vur. İleri doğru Z. Hemen ileri doğru Z. İleri doğru Z. İleri doğru Z. Sağına Z Z Z fullledim. Z Z Z Z Torlu Z Z. En soldaki meclis görün. Git bire vur. Git bire vur. Bir kattım. Bire vur. Bire vur. Bire vur. Bire vur. Bire vur. Hemen arkasına yeni bir yeni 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 bir vur. Yeni bir yeni bir vur. Yeni bir vur beni. Yeni birliği dur. Yeni birliği dur. Yeni birliği salma. Salma birliği. Salma birliği. Salma birliği. Salma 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 salma. Öldü öldü öldü. Hemen arkana yeni bir vurdun. Oynatamayacak. Salmayacaksın biri. Salma biri. Salmıyorsunuz dostlar biri. Paris'te Malis salma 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 salma. Ölecek ölecek salma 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 salma. Kes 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 torlu. Hemen arkana dönü yeni bir vurdun. Arkana dönü yeni bir vurdun. Salma. Salma devam devam devam. Kal bekle. Kal bekle. Mono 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 mono. Mono'ya vur. Mono'ya vur. Mono'ya vur. Seri mono'ya vur. Seri mono'ya vur. Seri mono'ya vur. Seri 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 seri. Seri dostlar seri. Seri salmıyorsun sakın mono'yu. Sakın salmıyorsun mono'yu. Git bire vur. Git bire vur benimle. Sal git bire vur. Paris Paris tek yer. Ölecek ölecek çık. Ölecekler çık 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 çık. Tamam dön mono'ya vur. Dön mono'ya vur beni. Dön mono'ya vur. Mono'ya vur. Mono'ya vur. Mono'ya vur. Mono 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 mono. Kontrol bile tam mono'ya vur beni. Bire vur. Mono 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 mono. Fullledim çık. Çık at kendini geri tamam alamadık çık. En geri at kendini. En geri at. En son en geri at durma. En geri en geri en geri. Godfather tek. Godfather kör. Dön arkana Z vur. Dön arkana Z vur şimdi. Üzerime Z vur. Dostlar üzerime Z vur. Z üzerime Z vur. Üzerime Z Z Z Z Z tara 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 bire vur. En sondaki bire vur. En sondaki bire vur. Meşleri sarkacağız. Bire vur. En sondaki meşleri koş. Koş koş. Deş var sat. Deş var sat bire vur. Bire vur. Bire. Hemen çık geri. Çık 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 çık. Geri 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 geri. En geri at kendini. En geri at. Hemen çek yeni bire vur. Bak hemen çek mor bire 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 bire. Birliğe vur bir attım. Birliğe vur. Birliğe birliğe birliğe. Birliğe vur salma biri. Birliğe vur. Hemen de üzerimize. Üzerimize. Üzerim en sandık mecbur vur. Full L bir K. on K lazım. Bire vur. Dön içine Z vur. Dön içine Z vur. Üzerime Z vur. Üzerime Z vur. Üzerime Z Z Z Z Z Z Z üzerime Z. En soldaki bire dur. En soldaki bir Paris'te salma biri. Salma biri. Salma. Eskonor Q salma. Hemen at kendi kendine geri. At kendi kendine ölmedi. Döndük arkanı geri. Bire bire bire. Yeni bire vur. Yeni bir vur Mayıs salma. Salma. Bir K attım ölme. Ölme bile. Z Z Z yeni bir yeni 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 bir vur. Yeni bir vur salma. Bas! Vur lan vur lan vur. En soldaki bire koş. En soldaki bire vur. En soldaki bir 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 bir. Hemen soldaki meşlere bir K attım. Meşlere vur. Meşlere vur. Bir K attım. Meşlere vur. Meşleri kes. Meşleri kes. Meşleri kes. Ölüyor.
Lan yakalamıştık. Meşleri kes. Hemen geri çık. Bizi geri topla. Bizi geri topla. Bizi geri çabuk geri topla bizi. Ulan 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 ulan. Ulan gel. Hemen öndeki bire vur. Öndeki bire vur. Bir bire vur. Salma biri. Bir K attım bire vur. At kendini geri. İç, içinize vur. Dön üzerine Z vur. Dön üzerine Z vur. İleri doğru Z. İleri doğru Z. Biraz daha dikkat. Nova yiyeceğiz çık geri. Nova yiyeceğiz. Bir K attım. on K'da attım. Dön arkana Z vur şimdi. Dön. Dön Z üzerimi tara. Tara üzerimi. Tara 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 tara. En solda bak Asat geliyor. Birliğe vur. Vurdum bir anda birliğe. Hemen dön üzerine yeni birliğe vur. Yeni birliğe vur. Salma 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 birliğe vur. Salma hemen yeni birliğe vur. Hemen yeni yeni. En sağındaki yeni birliğe yüklen. Yüklen biri. Sağın biri Eskonor kür. Kür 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 kür. Okçu varsa kür oynasın. Ok, at kendi kendini geri. At kendi kendini geri. Bir K attım. At kendi kendini geri. Dön arkan, at kendi geri. At kendi geri. Dön fullledim. Dön şimdi arkanı Z vur. Dön şimdi arkanı Z vur. Koş. Z Z Z. En soldaki M C deş hazır. Biz deş hazır. At en soldaki bire. Biri kestin. Biri kestin. Hemen çık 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 fullledim. Çık fullledim. Çık dön arkanı Z vur. Üzerime Z vur. En sağ arkana birliği. Arkada en arkada birliği. En arkadaki birliği kes. Lütfen. Lütfen biri de kes. Eşitlensin. Ölsün o. Tamam sıkıntı yok. Z Z üzerime Z. Bir K attım. Z Z Z Z. Dön üzerime Z. Torlu. Z lan Z lan Z. Bir K attım. Ölme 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 ölme. on K lazım. Z. Z Z Z üzerime Z. Üzerime Z. Sağından Z. Hemen sağından M C vur. Asıta vur. Asıta vur. Arkadaki asıta vur. Arkadaki asıta vur. Ölsün o. Hemen üzerime Z. Üzerime Z. Üzerime Z. Üzerime Z. Z olan Z Z Z. Tara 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 tara. Sıkıntı yok. Eşitiz bak. Tara. Tara bir K. Bir K. Tara. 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 En soldaki bir yüklen. Sordu salma. Sordu salma. Eski olarak on K attım. Lütfen ölme. Biz ölme. Bir K attım. At kendi kendini geri. Öleceğiz. At kendi kendini geri. At kendi kendini geri. Dön. At kendi kendini geri. Dön arkamıza vur. Üzerimize vur. Üzerime Z vur. Eskonor kür. Üzerime Z vur. Üzerime Z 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 tara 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 tara. Tara taramaya devam. Taramaya devam. Hemen de sağ birinde çok. Birinde çok. Lütfen bile. Öldü öldü. En sondaki bire vur. Beni de. Bire vur beni de. En sondaki mecbur attım o kadar. Bire vur. Bire vur. Bire vur beni de. Bire vur beni de. Kessin onu Eskonor. Tekini attım. Kes onu. Kes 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 onu. Kes artık. Ölsün lütfen. Lütfen ölsün. Fullledim. Yanıma gel. Yanıma gel. İptal. Her şey iptal yanıma gel. Her şey iptal üzerime gel. Her şey iptal bire vur. Sağlam bire vur. Sağlam bire vur. Bire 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 bire. kırk sekiz kırk sekiz bire vur.
Mage geldi, mage geldi, mage geldi.
Hemen dön yeni bir vur. Dön yeni bir vur. Bire vur bitsin. Bire vur bitsin. Tam üzerime. Bire vur bitsin. Bire vur bitsin. Bire vur bitsin. Nereye topluyorsunuz? Alo nereye çektin? Nereye çektin? Öleceğiz. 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 Üzerime gel. Hemen git bire vur. Hemen git bire vur. Hemen git bire vur. Bire vur. Bire vur. Bire vur. Kill verme. Kill verme. Bir bak. Bir, bir skor kaldı. Bir skor kaldı. Ölme.
Yapma be.
Kanka niye oraya çektiniz partiyi? Niye buraya çektiniz partiyi? Neden partiyi buraya çektiniz? Neden partiyi buraya çektiniz? Neden? Niye sattınız şu maçı? Niye sattınız? Yükleniyoruz adamlara. otuz partiden getirdik ya. Yapılır mı bu hata be baba? otuz partiden getirdik dostlar, otuz. Yaptığınız hataya bak. Neyse. Elinize sağlık.